Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arkadaşlar efsane bir video olacağını düşünüyorum. 5 savaş yapıp zaten hemen bırakacağım. Arkadaşlar neden 5 savaş yapacağım biliyor musun arkadaşlar? Çünkü saat 10.30'da benim canlı dersim var. O yüzden hemen bir oyunumuza girelim. Bu arada bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de videolarıma like atmayı unutmayın. Giriyor şu anda. Evet arkadaşlar. 8 bitte hemen oynayalım. Şu anda Nita çıktı. Nita ile iyi şu anda. Nita bize güzel bir şey sağlayabilir. Karakterlerimi de arkadaşlar göstereceğim ama videonun sonunda 5 savaş yapacağım. 5 tane savaş yapacağım. Alırdım ama şu şey yaptı. Lan zehirin içinde kaldık. Ne oluyor lan? Ana. Uf. Lan var ya en sonunda öldün be. Bu arada arkadaşlar kulübümüze gelebilirsiniz. Türk askeri. Şimdi böyle oynayalım. Güzel karakter değil de yani oynamak istiyorum. Çok kötü bir karakter arkadaşlar. Yani 3000 kupalarda çıkıyor arkadaşlar. Ben deniyor, çok kötü bir karakter arkadaşlar. Ben niye oynuyorum arkadaşlar? Bir sürü şey bu ile yeniyor. Yani bir sürü şeyler var arkadaşlar. Bu ile oynayanlar var. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Bir şey yaptım arkadaşlar. Hemen bir işim vardı. Geldim hemen. Şimdi devam ediyoruz. Ya 5 tane savaş yapacağım derken bu ikinci savaş. La. Şimdi var ya yenemez. Ne oluyor lan orada?
Lan ulan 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 ya. Öldü arkadaş, öldü mü ya? Neyse, bir 7 kupa kazandık en azından. Ya arkadaşlar, Barley ile oynayacağım. Çabuk oynamamız lazım ki şey geçmesin. Dakikamıza da bakalım. Hadi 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 hadi. At onu, at onu, at onu, hadi. Al onu. Kıralım, kırarım onu. Sıkıntı yok. Lan Genie, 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 Genie. Genie bizi öldürür, Genie bizi öldürür. Ulan ben şurada şey yapacaktım ama Piper'ı falan öldürebilirdim ama uzaktaydı o zaman. Aa, orada Barley var. Kolayca öldürürüz. Aa, bizi de kolayca öldürür. <laughs> Çünkü normalde Barley'nin canı 2000'lerde, bak yükseltmeden arkadaşlar hemen aldığınızda canı 2000'lerde. Ben biraz yükselttim arkadaşlar. O yüzden canını falan 3000 yaptım. Normalde Barley'nin canı 2000'lerde olur. Allah, ne oluyor lan orada? Uf. Gördünüz mü? Barley efsane aldım. Ya bu hala ölmedi mi? Aa, öldü. Allah. Lan zar zor aldım onu ya. Ya yani alamadım. Zar zor alacaktım ama neyse, şans ettim. Bu kaçıncı savaş? 1, 2, 3. Üçüncü savaştı. Şimdi dördüncü savaş yapacağız. Bir tane daha yapacağız. Sonra videonun sonunda Brawl Stars'ta size bir şey göstereceğim. Allah, şöyle saatimize bakalım. Hadi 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 hadi. Hadi kar. Bunu başaracağız. Eko Eko mu ne onu mu? Ne biçim isim? Ona bulaşmayalım. Ona bulaşırsak bizi öldürür. O yüzden ben hemen kaçıyorum. Şöyle. İsterseniz arkadaşlar bir tane daha yapabilirim. Bir tane daha, iki kere Barley ile yapıyorum. Yani Barley ile iyi oynuyorum. Allah şöyle. Lan Spike orada nasıl alamadık? Alırdık da kaçtı.
Sana burada rahat yok. Ha ha ha, kapattım her yerini. Lan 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 lan. Neyse tamam özür dilerim. Ya şunu kurtar kurtar kurtar. Allah yandık yandık yandık. Aha Frank Frank. Lan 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 lan. Of. Gördünüz mü? Lan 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 sen nasıl? Of. Of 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 of. Lan lan. Lan lan lan. Lan efsane alırdık da onu. Şey etmedi işte. Şans değilmiş. Lan ne oluyor orada ya? Kaç daha 5 tane savaşçı var herhalde. Oo biz zar zor alırız. Öl abi öl öl boş ver. Lan öldün zaten neyse. Lan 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 şunu. Ya nasıl alamadım ya? Bir dakika ya. Ne oldu orada ya? Bir dakika ya. Arkadaşlar sizin için de bir tane yapacağım. İki kere bir ile oynayacağım. Birinin canı 2000'lerde. Bu arada yaklaşacağız. Şeye saate. Öğretmenim bana kızacak ya. Neyse arkadaşlar şuradan hemen hemen hemen. Hadi hadi zamanım yok zaten hadi. Bir tane daha savaş yapacağım sonra bitti. Bundan sonra. Hadi. Allah Mortis bizi gebertir neyse. Lan şunu yarım bırakma işte. Alacaksan al abi. Değil mi? Alacaksan al. Lan lan lan. Lan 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 Bibi geliyor, Bibi geliyor, Bibi geliyor, Bibi geliyor. Allah ne oluyor lan? Lan Mortis de Gale mi lan o? Ana. Ne biçim isim? Soru işareti, soru işareti. Lan, lan, lan. Bir böyle arkadaşlar bazenleri çıldırıyor. Bakın nasıl aldım. Ne istedim abi? Ya nasıl olmadı? Dur dur zorlanıyor. Neyse zorlandı orada da. Lan saat geldi. Saat geldi, saat geldi neyse. Büyük kutuyu da açalım. Bir şey çıkmadı. Bir tane daha yapayım bitti. Sonra hemen videoyu kapatıp Hadi Brock hadi. Seni bekleyemem. Lan lan lan, ne oldu lan? <laughs> Ne oldu lan orada? Leon. İsmi güzel koymuş bizim arkadaş. Lan daha bir kutu alamadım ya. Lan öleceksin, öldün. Lan vurduk da. Uf. Bir dahaki savaşta nasıl Mortis aldım yani diğer savaşta. Lan lan çıldıracağım. Lan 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 çıldırma lan. Uf. Ne oldu lan? Lan gel gel. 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 Lan abi kaçıyor ya. Normalde ben onu alırdım da kaçtı. Lan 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 lan. Ya. Nasıl ya? 3 tane takım kalmıştı. Neyse arkadaşlar, karakterlerimi de gösterip videoyu bitireceğim. Sally, Tick, Rico, Penny, Jackie, Piper, Pam, Frank, Genie, Nita, Colt, Bull, Jesse, Brock, Dynamike, Bull, 8-bit, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Daryl, Carl, Bea, Tara ve Max. Bu arada arkadaşlar yeni karakter Colette alanlar var. Bir de Brawl Pass'te bakın savaş kutusu gelecek. Kulübümüze de gelebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yazalım. Ne yazalım? Yaz şöyle bir şeyler. Tamam. Şimdi videoyu bitirme zamanı geldi. Evet arkadaşlar, efsane bir video oldu. Daha fazla bu videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de videolarımıza like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.